Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. 2 Mayıs Pazartesi gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Bayram harçlıklarımızı çıkaralım dedik. Yine güzel birkaç maç var değerlendirebileceğimiz, hemen kuponlaştırabiliriz. Bütün Müslüman aleminin ve sizlerin Ramazan bayramınızı kutluyorum. Mübarek olsun hepinizin bayramı. Sevdiklerinizle, ailenizle birlikte umarım güzel bir bayram geçirirsiniz diyelim. Öncelikle hem bayram kutlamamızı yapmış olduk hem de bayrama özel pazartesi günü de güzel birkaç maç varken cumaları video çekemiyoruz ama pazartesileri elimizden geldiğince çekmeye çalışıyoruz. Önereceğim birkaç maç var. Bir ideal kupon şöyle 2.25'ten. Biraz ideal 2 kupon, biraz daha riskli ama böyle 2.35'ten. Bir de böyle yüksek oranlı 6 oranlı bir kupon önerim olacak. Hemen hızlıca girelim. Ben rahat rahat konuşalım. Zaten banttan bir yayın. Siz bunu, biz cuma gecesi çekiyoruz ama siz cumartesi akşamından itibaren izleyebileceksiniz. Fikirlerime katıldığınız maçlardan alırsanız sevinirim. Şimdi Almanya'da iki tane maç var. 21.30'da Bayer Leverkusen Eintracht Frankfurt'ta oynayacak. Tabii ki çok az oran açmışlar. Yani Leverkusen tamam favori Frankfurt karşısında ama bu kadar da olmamalı yani. 1.27 oran açmışlar. Frankfurt'ta öyle şey bir takım değil, boş bir takım değil yani. Evet, Leverkusen'in hedefi var şu an 3. sırada. Yenebilir mi? Yenebilir. Evet, zaten ilk maçlarında Frankfurt'u evinde ligin ilk yarısında 5-2 yenmişti Frankfurt Leverkusen'i. Tabii ki burada Frankfurt'un aklı West Ham maçında olabilir. Rövanşında deplasmanda 2-1 yenmişti. Orada da turu geçmek isteyecek. Çünkü ligde ilk 5 adına şansları yok gibi görünüyor. O yüzden yine gollü bir maç bekleyebiliriz. Burada ev sahibi ekipte Wirtz mesela orta sahada sakat, Adli'nin sakatlığı devam ediyor. Böyle Frankfurt tarafında da Borre kart cezalısı. Burada da yine bol gollü bir maç beklentim var. Fakat 1.30'dan 2.5 üste gitmek istemiyorum. Oranı nasıl yükseltebiliriz diye düşündüm. Bu maç ana kuponlara girmez de bence. Yani 2.5 üstü ana kupona da girmez. 1.30'a 3 gol beklenmez bence. İlk yarıdan hızlı başlangıcı var ya Leverkusen'in, zaman zaman hep sizlere öneriyordum hatırlarsanız. Hızlı başlayıp ilk yarıdan gol atıyor, bazen gol yiyor. İlk yarı bir önerilerim de olmuştur. İlk yarı 1.5 üst önerilerim de olmuştur. Bu maçta da yine Leverkusen'in hızlı başlangıç yapacağını, bir atıp bir yiyeceğini, 1-1 ya da 2-0 öne geçebileceğini düşünüyorum. İlk yarı 1.5 üstü önereceğim. 1.95 gibi değecek bir oranı var sevgili dostlar. Maç genelinde de böyle 2-2, 3-2 ya da 3-1 gibi 4-5 gol aralığına sıkışacak bir mücadele bekliyorum. Yani 2.5 üstü 1.30'dan riskini alacağımıza bir gol riskini daha alalım. Ne yapıyor? 2.70 oran yapıyor. 1.30 nere? 2.70 nere? O yüzden istiyorsanız 4-5 golünü, istiyorsanız da ilk yarıdan gelecek 2 golü 1.95 orandan değerlendirebilirsiniz. Şimdi bunu kuponlara nasıl dağıtacağız? Birazdan anlatacağım. İkinci maçımız Mönchengladbach Leipzig mücadelesi. Leipzig'te Rangers karşısında hani defans yaptığı için karşı takım tamam o da yorulur ama hücum yapan takım da yoruluyor. Top bir oraya bir oraya, çeşitli varyasyonlar. Git gel, sağdan sola, uzaktan şutlar, aralardan girmeye çalış. Bayağı bir uğraştı yani. Bir golü de buldu. En sonunda bir korner attı. Kornerden gelen top da Uzaktan bir şutla golü buldu Rangers karşısında. Bunun rövanşı var. İskoçya'ya gidecek. Biraz akıllar orada olabilir ama bir yandan da ilk 4'teki sırasını korumaya çalışacak. Mönchengladbach da ligin orta sıralarında bir ara düşüşe geçmişti. Daha sonra Sommer'in kalecisinin performansıyla ve hücumcularının artık kıpırdanmasıyla iyi sonuçlar almaya başladı. Son olarak Köln'e yenildiler. Freiburg'da da 3-3 kaldılar ki harika gollü ve açık tempolu maçlar oynuyorlar. İki takımda da sakat cezalı görünmüyor. Leipzig tarafında Haidara sakat ama 1-2'de rotasyon yapabilir belki. Her ne kadar Leipzig favori de olsa ben Gladbach'ın evinde mutlaka gol bulacağını düşünüyorum. Çok güzel pazartesinin karşılıklı gol var maçı inşallah patlamazsa. Hani pazartesi ve cumaları genelde sürprizler çıkıyor ya. Niye çıkıyor? İşte genelde cumartesi pazar oynamaya alışkın oluyorlar. Pazartesi ya da cumaları ne bileyim bir şekilde o günlere sürprizler denk geliyor. Bir de az maç oluyor bültende. Herkes aynı maçlara yükleniyor falan ondan dolayı ama ben patlayacağını düşünmüyorum. 1.45'ten karşılıklı gol var alabiliriz. Bunu da hangi kuponumuza nasıl koyabileceğimizi anlatacağım şimdi. Üçüncü maçımız Atalanta Salernitana. Ya Atalanta uzun zamandır yani eksiklerle boğuştu. Defansı bir türlü toparlayamadı. Hani Gasperini de artık takımına isyan etmeye başladı Atalanta maçında yenen gollerden sonra 4-4'lük maç oynadılar. Tamam atıyorsun ama koruyamıyorsun. İşte yiyorsun sonra atıyorsun ama yine koruyamıyorsun. İlginç bir şey var Atalanta'da, artık hedeften de kopmuş durumda. Bakayım son 4 maç rakipleri puan kaybedecek de Fiorentina, Lazio, Atalanta'da 4'te 4 yapacak da girecek. Salernitana hedefsiz takım değil. Hani bir zamanlar hedefsizdi belki düşecekti ama acaba mı dedirtti son 3 maçta aldığı galibiyetlerle Sampdoria'yı deplasmanda yendi, Udinese'yi deplasmanda yendi. Son olarak Fiorentina'yı da 2-1 ile geçti. Heveslendi şimdi. Önünde Cagliari, Sampdoria var ama üst üste 2-3 galibiyet daha alır da rakibi şey yaparsa, puan kaybederse rakipleri hala potadan çıkabilir. Atalanta bu kadar kötüyken, bu kadar pozisyon verirken rakiplerine ve Salernitana artık ciddi ciddi lige asılırken bu kadar pozisyon veren Atalanta'ya karşı Salernitana'da da en az 4-5 belki 6-7 pozisyon bulacaktır. Oranı da bu kadar yüksek açmışlar. Hele bir de cumartesi akşamından bunu izleyip kuponlarınızı yaparsanız oranı daha yüksek yakalarsınız. Atalanta'ya 1.13 oran vermişler, değmez. 2.5 üstte 1.35 vermişler, değmez. Ben burada Salernitana'nın bir gol riskini alırım. Onu da tek başına almam. Çünkü dep gol 0.5 üst 1.65 tamam ama Atalanta'nın da gol atacağından şüphem yok. Çünkü rahat rahat atıp yiyorlar. Torino maçında da izledik. 1.80 oranı karşılıklı gol var riske değeceği için karşılıklı gol var öneriyorum. 1.80 orandan Salernitana dediğim gibi bu pozisyonlardan birini değerlendirecektir sevgili dostlar diye düşünüyorum. Getafe Real Betis maçı var İspanya'da. Bunu da yüksek orandan önereceğim yine bir tane maçın yanına. Şimdi göreceğim kuponlaştırmayı hemen not alarak sizlere göstereceğim. Real Betis ilk 5'te yine yerini korumaya çalışıyor. Hatta 4'e de girme şansı var. Hedefi olan bir takım ama Getafe zaman zaman sürprizler yapabilen, özellikle kendi evinde etkili bir takım. Düşme potasının üstünde ama tam anlamıyla o da kurtarabilmiş değil. O da puan için asılacaktır bu maça diye düşünüyorum. Çok fazla sakat cezaları yok. Birer kart cezaları var ama iki takımın da böyle Yani Betis yenerse 2-0, ilk Getafe atar, Getafe atarsa işte Betis de atar 1-1, böyle tipik 2-3 gol mücadelesi. 2-1, 2-0, 1-1 ayarında kalacak. 4-5 gole gitmeyecek ama 0-0'da da kalmayacak bir maç hayal ediyorum. Düşündüğüm gibi olursa 1.85 orandan tipik bir 2-3 gol maçı olarak bunu değerlendirebiliriz. Neyle olduğunu söyleyeceğim şimdi. Bu da dördüncü maçımızdı sevgili dostlar. Gelelim pazartesinin en güzel maçlarından biri. Bakın Manchester United Brentford mücadelesi. Neden en güzel maçlarından biri? Yani Manchester United son zamanlarda Liverpool'dan dayak yedi. 4-0. Arsenal'den dayak yedi. 3-1. Son olarak hafta içinde Chelsea ile oynadı. Yine dayak yedi. Yani çok da pozisyona da giremiyor. Ronaldo'ya bir pozisyon hazırladılar. Önüne yarım pozisyon, hatta tam pozisyon da diyemeyiz. İndirdi çok güzel, çat diye vurdu. Ronaldo attı. Yine rekorlar kırmaya devam ediyor. Şimdi Ronaldo'ya pozisyon hazırlayamazsan o ne yapsın yani? Bir de geçen maçların birinde yayın oradan çat diye uzaktan vurmuştu ya. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyor ama Manchester United'da bir sorunlar var yani. İlk 6'da şu anda tabii ki yine devam etmek isteyecek ama Brentford'da çok formda son zamanlarda. Chelsea'yi 4-1 yendikleri maçı hatırlayın. İşte West Ham'ı 2-0'la geçtiler hatırlayın. Watford'u 2-1'le geçtiler. Son Tottenham'la 0-0 berabere kaldıkları maçta yani galibiyeti kaçıran taraf Brentford'tu. Öyle böyle değil. Tottenham'ı öyle böyle dövmediler. Sağlı sollu duran toplarla, kornerlerle, şutlarla, çizgiden çıkan toplarla tam iki tane de direkten dönen topları var. Bakın Brentford muazzam futbol oynuyor ve bu herkesten dayak yiyen Manchester United, tamam bu da dayak atar Brentford'da döver demeyeceğim de en azından gollere eşlik edebilir. Manchester United için hedef maçı, evet yenebileceği bir maç ama ben güvenip de Manchester United'ın galibiyetine oynamam burada. Brentford'un da son zamanlarda izlediğim ve o pozisyonları ve Manchester United'ın defansını düşündüğüm zaman Brentford'un da en az 5-6 pozisyona belki Tottenham karşısındaki gibi daha fazla pozisyona girebileceğini düşündüğüm için karşılıklı gol var. 1.58 oranıyla muazzam görünüyor. Oran düşmeden bunu da değerlendirebiliriz. Karşılıklı gollerle maçın 2.5 üstte de gideceğini düşünüyorum ben. Ve oranlar düşmeden alırsanız dediğim gibi cuma gecesinden çekiyoruz. 2.5 üstünde oranı da 1.60. Burada alternatifli veriyorum. Tabii öne çıkardığım tercih karşılıklı gol var. O ayrı, o benim ana tercihim ama hani 2.5 üstte de gidebilirsiniz diyorum gidecek olanlar için 1.60'dan ve yine nasıl cumartesi kimin iki golünü önerdim yüksek orandan, işte Kayseri'nin geldi mi gelmedi mi bilmiyorum tabii, bunu sonradan izliyorsunuz. İşte Sivas'ın iki gol atabileceğini yüksek orandan değerlendirdiğim gibi bu Brentford'un da Manchester United'a hani bir golünü zaten cepte görüyoruz atar diyoruz ya, iki gol riskini alacağım. Deplasman gol 1.5 üst tam 3 oranı var. Bu hafta 3 tane böyle maç önerdim. Bakalım inşallah 3'te 3 yaparız. Brentford'un kendisine 1.5 üstü de 3 orandan ekstra bir riskli kuponunuzda değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Kuponlaştırmaya gelince benim ana tercihim kaç oldu yönetmen bu arada? Benim ana tercihim Gladbach Leipzig karşılıklı gol var. Gayet güzel. 1.45 orandan. Yanına ne alabiliriz? Yanına ne alabiliriz? Manchester United Brentford. Yine karşılıklı gol var. 1.60 orandan. Bu ikisini birleştirdiğimiz zaman Pardon 1.58. Manchester United Brentford karşılıklı gol var 1.58, yanına Gladbach Leipzig 1.45, 2.25 oran yapıyor. Bu ana kuponumuz olsun. Pazartesinin bayram harçlığı kuponu. İdeal 2, yani biraz daha riskli kupon. Burada ne yapabiliriz? Orada da şöyle bir şey yaptım. Atalanta Salernitana'nın karşılıklı gol varı 1.80'den. Yanına da Getafe Real Betis'in 2-3 golü 1.85'ten temiz. Ne yapıyor? 3.35. 3.35'ten biraz daha riskli kupon, daha az misli oynayabiliriz. Bir de 6 oranlı bir kuponumuz var. 5.90 filan. Onu nasıl yaparız biliyor musunuz? Frankfurt'un maçının Leverkusen Frankfurt'u ilk yarı 1.5 üstü alırız 1.95'ten. Yanına da Brentford'un 1.5 üstünü alırız. Depgol 1.5 üst 3 orandan. Zaten 3 ile 2'yi çarp 6'ya yakın, 1.95'i 2 olarak düşünürsek 5.90 falan yapıyor. Ya da yine Brentford'un 1.5 üstünü 3 orandan alıp Leverkusen'in ilk yarı 1.5 üstü riskini değil de maç geneli 4-5 gol riskini alırsanız o da neredeyse 9 oran yapıyor. Bakın 9 orana yakın. Bunu da daha az misli atıyorum. İlkine 100, işte buna 50, buna 30 gibi atıyorum tamamen. Ya da buna 50, buna 20, buna 10 gibi ona göre bölün. Ya da kafanıza hangisi yatıyorsa karıştırın. Yani pazartesi tam güzel bayram harçlığımızı çıkartabilecek bu 3 kupondan ikisi gelir inşallah. Hele 3. gelir de böyle 6 ya da 9 orandan başarılı olursa bayramda da beni anarsınız diyelim sevgili dostlar. Tercihlerimizi, önerilerimizi yaptık. Gerisi kupon şansı. İnşallah her vurdukları gol olur. Biz gollerden besleniyoruz biliyorsunuz. Yorumlara sizler de beğendiyseniz maçları yorumlarınızı yazabilirsiniz. Like'larınızı gönderebilirsiniz. Abone olmak da bedava. Bizlere destek olmak istiyorsanız abone ol tuşuna basarsanız bizlere desteklemiş olursunuz efendim. Tekrardan hayırlı bayramlar. Bayramımız mübarek olsun. Bir sonraki videolarımız artık ne zaman olur bilmiyorum. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.
Evet sevgili bahis severler.